Süper Günler Süper Haber kanalından herkese merhabalar. Ben Ali, bugün sizlerle yepyeni bir günle karşınızdayım. Ee, Tuncay'a selamlar. Arkadaşlar bugün de bu gece e, kuz, nasıl desem, bir yere e, halama gideceğim. Halamda da bilgisayar olduğu için Minecraft çekeceğim arkadaşlar bilgisayardan. O yüzden güzel bir like gelsin. Ayda bir kez çekeceğim arkadaşlar bu, bu şeyi bilgisayardan. Ee, daha çok istiyorsanız abone, orada iki saniye like tuşuna basmayı unutmayın. Kanal için S G S O Bugün çok güzel bir gün olacak. Yepyeni. Tabii ben ya. Ana basılı kaldı. Basılı kaldı orada. Ekmeği unuttum. Neyse burada benim hmm, kurucu kimdi hatırlamıyorum ya. Oyun T R miydi? Yok. Şuradan dolayı çıkmıyor. Akşam neler çekeceğim arkadaşlar? Unutayım. Survival Games, Egg var. Yumurta savaşları yani. Bu kadar. Skywars çekmeyeceğim. Bunların arasından iki üç tane video çekeceğim. Gece sizin için gece dörtte beşe kadar uğraşacağım. Çekeceğim bayağı bir video. İnşallah like atarsınız. Ya pantolon eksikti. Şunda iki pantolon eksik, şey, şey eksik diyorum. Aha yandım. İkili tim. Şimdi ben bunları benim orada şey yaparım. Bu arada ben sizi sıkıştırmam ama aha bir kişi daha. Al işte. Ben kaçı bunları bunu öldürsün. Ona gelmiyor ki. Alırız şimdi.
Aldım. Arkadaşlar, ben çünkü, ben çünkü her şeyi aldığımda yapıyorum. Al. Kaç tim tamam. Bayağı tim var. Bu çakmak taşları hiç yapmıyor ki. Güçlü tim var. Şimdi bunlar benim planıma öyle bir düşecek. Niye? Şöyle. Şöyle. Ya aşağı atlayacağım, yavaş yavaş atlayacağım. Al böyle attım işte. Yanlışlıkla atladım. Şuraya hadi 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 hadi. Girmeyin lan bana. Hadi be. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler.